Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten çok güzel ve muhteşem bir model oldu yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modele 4 renk kullandım. Çimenini yeşil yaptım ve motiflerine de turuncu arkadaşlar, krem ve mavi rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve çimenli ben yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Ve kullandığım tığım 21 numara arkadaşlar. Siz hangi tığa alışmışsanız onunla yapabilirsiniz. 22 de olur, 20 de olur ve 21. Ben mesela yıllardır 21 numarayı tercih ediyorum. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. 3 zincir, sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Modelin motif arasına herhangi bir pırpır yerleştirmedim arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek 8 kez ilerledim. Ve şimdi 5 tane zincir çektim. 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve 2, 2 ve 2 çektim. Üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda 5 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Bununla beraber 5 oldu. 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir, 7 tane zincir yuva olacak. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Modelde bir tane yaprağımız var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Yaprağımız iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle 5 tane zincir çektim. 2 kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve 2, 2 ve 2 çektim.
Şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir bir kez doladıktan sonra trabzan yanından giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Yeniden bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Toplamda 7 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bununla beraber 7 oldu. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 11 tane zincir çekiyorum. 4, 6, 8, 10 ve 11. Modeli ters çevirdim ve 3 tane zincir çektikten sonra ikili trabzan yapmaya başlamıştım. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şimdi yaprağın ikinci aşamasını yapacağım arkadaşlar. Öncelikle 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Ardından 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. 11 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım buraya arkadaşlar. 2 zincir çekip sık iğne işlemiyle bağlıyorum. 2, 4, 6 ve 7 oldu. 8, 9, 10 ve bu 11 oldu. 11 tane pırpırı yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3 zincir 2 kez doladım. Giriş yaptım ve 2, 2, 2 çektim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir. Trabzan yandan hemen giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrardan 3 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bunun gibi 2 tane daha yapacağım arkadaşlar ve 6 tane zincirden oluşan yuvaya da motif yapacağız. Tekrardan 3 zincir ve 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 6 zincir. Trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bu üçüncü işlem aynı. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ve bu sonuncu 3 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. Ve sıradaki tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 3 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. 3 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek 8 kez ilerliyoruz ve ardından aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
8 kez ilerledikten sonra 5 tane zincir çekip ardından 5 tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Bu kadar yeterli. Çimeni ve yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli alıyorum ve 3 tane yuva yapmıştım arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile sabitledikten sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Toplamda 3 tane sık iğne dolgusu oldu. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. 2, 4, 6, 7 olmuş. Evet, bir tane fazla çekmiştim. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Modeli ters çevirdikten sonra 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Bir tane zincir çekiyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Şimdi ilmeğimi şu uzunlukta tutuyorum arkadaşlar. Hafif gevşek tutarak hafif uzatıyorum gördüğünüz gibi. Ve tekrardan yuvaya giriş yaptım. İpimi aldım, çektim. Bir zincir çektikten sonra aynı şekilde aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Yeniden giriş yaptım. Aynı şekilde çektim ve kapatmadım. Toplamda 8 tane ilmek olacak. Ve 4 oldu. 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. 8 tane ilmeğimi sırayla kapatacağım. Şöyle ipimi aldım. İlkinin arasından çıktım. Tekrar ipimi aldım. İkincinin arasından çıktım. İpimi aldım. Üçüncü ve dördüncü, beşinci, 6, 7 ve bu sonuncu arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Hemen sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 5 tane zinciri. Ve sıradaki iki ilmeğin arasına giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından tekrardan 5 zincir. Aynı bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve sıradakine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle yeniden 5 zincir ve giriş yaptım. Aynı bölüme ve sık iğne ile kapattım. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Ve sıradakine giriş yaptım arkadaşlar.
Ve bu sonuncuydu arkadaşlar. Sonuncuyu yaptıktan sonra şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ve ilmeğimi şöyle gevşek tutarak ipimi koparmıyorum. Şimdi burayla devam edeceğim arkadaşlar. Bu bölümü krem renkle yapacağım. Aynı işlemle yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladım ve modeli alıyorum. Şimdi ortadaki yuvayla devam edeceğim. İşlem aynı. Öncelikle ipimi yuvaya sabitledim. Ardından iki tane daha sık iğne dolgusu ve şimdi 7 tane zincir çekerek devam ediyorum. 7 tane zincir yuva olacak ve modeli ters çevirdim. Şimdi hemen sık iğnenin yanından giriş yapıp 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve şimdi bir tane zincir çektikten sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve yine ilmeğimi hafif gevşek tutarak yuvaya giriş yapıyorum. İpimi aldım. Yine aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Toplamda yine 8 tane olacak. Ve 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Şimdi 8 ilmeğimi yine aynı şekilde sırayla tek tek kapatıyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Ve bu sonuncu ve şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Hemen 2 ilmeğin arasından giriş yapıp 5 zinciri sık iğne ile kapattım ve sıradaki 2 ilmeğin arasına giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Aynı bölüme giriş yaptım. 5 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yine sıradakine giriş yaptım sık iğne ile ve 5 zincir. Yine aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İşlem aynı arkadaşlar. Tümüne aynı işlemle devam edeceğim.
Ve bu sonuncu yine 5 zincir çekip aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi gevşek tutarak ipimi koparmıyorum. Mavi iple de aynı işlemi yapmıştık arkadaşlar. Şimdi mavi iple devam edeceğim. Şöyle bir tane zincir çekmiştim ve buraya da pırpır yapmıştık arkadaşlar. Hemen ilk pırpıra giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Arkadaşlar ikincisini de yapmış oldum. Şimdi üçüncüsüyle devam edeceğim. Üçüncüyü de mavi ile yapacağım arkadaşlar. Buradaki mavi işlemi mavi iple kreme bağlanmıştık arkadaşlar. Kremi de koparmamışım. Buradaki maviye bağlayacağım. Şimdi maviyi de yaptıktan sonra bitmiş halini göstereceğim sizlere. Ve yeniden ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi son motifini yapacağım. Yine üçüncü yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile sabitledikten sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. Ardından 7 tane zincir ve modeli ters çevirdim. Giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve bir zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Şimdi ilmeğimi yine hafif gevşek tutarak devam ediyorum. Yine toplamda 8 tane ilmek olacak. Arkadaşlar işlem aynı. Gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyorum. Motifi biraz daha ilerleyip sonradan yeniden yapımına devam edeceğim. Evet arkadaşlar, son ilmeğe giriş yaptım ve yine 5 tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çektim. Ve şöyle arkadaşlar hemen tığlamada ilerlerken 3 tane zincir çekerek sıradaki ilk 2 tanesini boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Arkadaşlar şunu hemen yakacağım. Biraz karışık görünüyor ama karışık değil. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Şimdi kremi de sabitleyeceğim buraya. Hemen son yaptığım motifin ilk pırpırına giriş yapıyorum ve ipimi çektim. Sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir, ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Şunu da hemen tersten yakacağım. Motifimiz bu kadar. Dediğim gibi biraz karışık görünüyor ama güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Şöyle tümünü göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ağır ve güzel duran bir model. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Bir de şöyle gösterelim. Bu arada şu anda modelimiz ütüsüz, ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Ben ara boşluğunu dar tuttum. 3 tane zincir çekerek 8 kez ilerledim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel ve harika duran bir model oldu. Bir de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.